Problemler. Birinci problem. Tuna'nın 11 balonu vardı. 2 balonu uçtu. Geriye kaç balonu kaldı? 11 balondan 2 tanesi uçtu. 11 balonun 2 tanesi havaya uçuyor. Biz de 11 balondan 2 tanesini çıkaralım. 11 balondan 2 balonu çıkardığımızda 9 balon kalır. Feza bahçede yetişen 17 kavundan 6 tanesini topladı. Bahçede kaç kavun kaldı? Çözüm: 17 kavundan 6 kavunu çıkaralım. 17 kavundan 6 kavun çıktı. 11 kavun kaldı. 6 yıldızdan 3 yıldız çıktı. 3 yıldız kaldı. 10 tane kar tanesinden 6 tanesi çıkınca 4 tane kalır. 8 tane damladan 5 tanesi çıkınca 3 kalır.